Gider hayat kendi yolunda. Umut veda eder aşk yolunda. Oysa kaybetmek çok kolay yalanlar içinde.
MARMARİS'İN gece hayatı sezon açılışı ile birlikte renklendi. Barlar Sokağı müzikalitesi olarak birbirinden önemli isimleri ağırlıyor. Dün akşam da çalıştığı sanatçılara yaptığı Avrupa'yı aranjelerle adını sıkça duyduğumuz Erdem Kınay ve güzel sesiyle tanıdığımız Merve Özbey, Barlar Sokağı'nda bulunan bir eğlence mekanında sahne aldı.
Karşımda sen değilsin. Sustum aslında ben de öyle. Sizler duyabilir miyim? Doyamadım aşktan.
Küçük yaşlarda müziğe başlayan Erdem Kınay, elektropop ve house tarzındaki düzenlemeleriyle pek çok kitlenin takibinde kalmış ve kalmaya da devam etmekte olan bir isim olarak kameralarımıza çalışmaları hakkında bilgi verdi.
Merve ile bundan sonra uzun bir süre beraberiz diye düşünüyorum. Allah bozmazsa eğer. Şimdi zaten kendi solo albümünü hazırlıyoruz. Onun haricinde benim şimdi Proje 2 adı altında yine bir çalışmam var. Yakın zamanda çıkmayı planlıyor. Onun içinde de Merve'nin seslendirdiği yine Duman kadar iddialı bir şarkımız var. Dinleyenlerin, Duman'ı beğenenlerin yeniden takdir edeceğini düşünüyorum. Çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor.
Merve Özbey de çalışmalarına Erdem Kınay'la birlikte devam ettiklerini söyleyerek ilerleyen günlerde yeni bir albüm çıkaracağının müjdesini verdi.
11 yılı aşkın bir vokalistlik hayatım var. Halihazırda Erdem'le beraber Duman diye bir şarkı yaptık. Bestesi Erdem'e, sözleri Deniz Erten'e ait. Benim nacizane seslendirmeye çalıştığım ama bestesi ve sözleri ve aranjesi mükemmel olan bir şarkının önüne geçemedik. Ben sadece seslendirdim. Çok güzel tuttu, çok güzel bir şarkı oldu, çok güzel bir çalışma oldu.
Erdem Kınay ve Merve Özbey ikilisi kendilerini izlemeye gelenlere keyifli bir gece yaşattı.
Oysa kaybetmek çok kolay yalanlar içinde. Seven bir kalp vurulmuş olduğunda. Ne yokmuş bir sevgi.